Kelebek kuralı var karşımızda. Yapmamız gereken E de üç K, A B'nin ise iki K olduğunu söylersek C E buradan ne olacak? C E de bize K kısmını vermiş olacak diyoruz. Hocam adım adım bunları yerleştirelim. C E dediğimiz yer şöyle K dersek A B iki K olacak. A B şöyle iki K olarak verdik. E D'nin de üç K olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi kelebek kuralı dediğimiz kural nerede işimize yarayacak? Ona bakalım. Benden ne istiyor? K F yani X istiyor. Şurayı istiyor bizden. Hocam buradaki benzerlik oranına bakacak olursak, şu kelebekten benzerlik oranına bakacak olursak hemen neyi görüyoruz? üçümüz var burada. Ters açılardan şöyle birbirine eşit olduğu için. Burada neyimiz var? iki K'mız var. Daha sonrasında burada dört K'mız var. Yani iki K bölü dört K dersek aslında bire iki oran olduğunu görmüş olacağız. Hocam bire iki oran olduğu için artık şurada ne yapabiliriz? Hemen yazalım. Bu A D'nin de bu arada on beş olduğu verilmiş. A D dediğimiz kısım şurası komple. Şimdi bire iki oranlık olduğuna göre ben buraya M dersem şuradan şuraya da iki M demek zorundayım. Yani A D dediğimiz on beş eşittir üç M olacak. M'nin buradan biz beş olduğunu aslında söyleyebiliriz. Hocam şurası bizim için on artık. Şurası da bizim için artık beştir diyebiliriz. Burada ikinci bir defa bir benzerlik yapacak olursak ne yapalım? Şöyle bir tane daha bir kelebeğimiz var. Ona odaklanalım. Bu kelebeğimize baktığımızda da neyi görmüş olacağız? Hocam oranımız ikiye üç oldu. iki K'ya üç K oranını görüyoruz. Bu da eşittir ne diyorum? Hocam şurada beş artı x'in beş artı x'in burada bulunan kaça oranı? Şu kısma oranı diyoruz. Yani on eksi x oranı diyebiliriz. on eksi x oranı. Hocam şöyle gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsak yirmi eksi iki x eşittir. Buradan on beş artı üç x olacak. Eksi iki x'i bu tarafa, on beşi bu tarafa gönderirsek beş eşittir beş x oldu. X'in de buradan bir olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bizden de x isteniyor diyoruz.